Al artık koynuna beni karam. Efsaneydi efsaneydi senle beraber olmak. Hesapla kitapla işim olmaz.
Türk müziğinin yaşlanmayan adamı o.
Kıskanırım seni ben.
doksanlarda ve iki binlerde çıkardığı şarkılarla pop müziğinin kralı olarak anıldı.
İlla ki aşk arıyorum. Gel benim ol, sözlerim ol.
Yaptığı danslar yüzünden ona söylenmedik söz kalmadı. Erkekliğine bile laf edenler oldu. Ama o efendiliğini hiç bozmadı. Onlarca ismi piyasaya kazandırsa da bunlarla hiç övünmedi. İşte bu hikaye bir pop efsanesinin seksenlerden günümüze kadar neler yaşadığını anlatacak sizlere.
Deli miyim neyim kapında işim ne? Sosyeteye girmiş köylü güzeli.
Hakan Peker beş Şubat bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Hüseyin Bey ve Sabah Hanım'ın çocuğu olarak İstanbul Bakırköy'de doğdu. Henüz dört yaşındayken babası Hüseyin Bey trafik kazası nedeniyle yaşamını yitirdi. Hakan Peker Oya Çınar'a verdiği röportajında o günleri şöyle anlattı. dört yaşında babamı trafik kazasında kaybettim. Sadece abim ve ben vardım. Çocuk yaşta yetim kalınca bir travma oldu. Biraz daha savaşçı bir insan oluyorsun. Sürekli yapmalıyım, yapacağım motivasyonuyla düşünüyorsun. Hakan Peker'in dans yeteneği de vardı. Zaten dansa olan tutkusu çocukluk yıllarında başlamıştı. Gençliği ise diskolarda geçti. Fakat arkasını döndüğünde kendisini destekleyen hiç kimseyi görememişti Hakan Peker. Dansa olan ilgisine ailesinin nasıl baktığını ise bir röportajında şöyle anlatmıştı. Ailem dahil herkes ipe sapa gelmez, işsiz güçsüz bir adam gözüyle bakıyordu bana. Albüm yapmaya karar verdiğimde destek değil köstek oldular. Onların hayal görüyorsun, yapamazsın demesi beni daha da hırslandırdı. Ailesinin desteklemediği bir ortamda çevre baskısıyla da mücadele etti. Eşcinsel olduğunu düşünenler bile vardı. Ünlü isim bu konuda bir gün şöyle konuşmuştu. O zamanki kültür çok farklıydı. Dans eden erkeklere iyi gözle bakılmazdı, gay gözüyle bakıyorlardı. İnsanların kafasındaki erkek adam ağır olur algısına ters bir durumdu. Ama hiçbir zaman tacizle karşılaşmadım. Sadece oturmuş ön yargıyla mücadele etmek durumunda kalıyorduk.
Parça parça sen varsın, hep sen varsın gözlerim.
Tüm olumsuzluklara rağmen kafasına koyduğu işi yapmak isteyen Hakan Peker, Seyyal Taner ve Deniz Erkan'ın dansçısı olarak profesyonel çalışmalarına başladı. Tutku ve yetenek birleşince başarı da kaçınılmaz oldu. bin dokuz yüz seksen birde düzenlenen Türkiye Dans Yarışması'nda şampiyonluğu elde etti. Yarışmadaki birinciliğin ardından Hakan Peker dans grubunu kurdu. T R T'nin eğlence programlarının yanı sıra çeşitli yurt içi ve yurt dışı konser organizasyonlarında sahne aldı. Danstaki yeteneğini kanıtlayan Hakan Peker için sıra şarkı söylemeye geldi. bin dokuz yüz seksen dokuzda ilk albümünü çıkardı.
Daha sonra sırasıyla Camdan Camayla Düş ve Fantazi albümlerini piyasaya sürdü. Hakan Peker şarkıcılık macerasının ardından prodüktörlüğe de soyundu. Abisi Zafer Peker'le birlikte Peker Müzik adlı plak şirketini kurdu. Hey George ve Amma Ve Lakin albümlerini kendi şirketinden çıkardı. Pop müziğini yeniden zirveye taşımayı başaran Hakan Peker, piyasaya yeni isimler kazandırmaktan da geri durmadı. Burak Kut, Özlem Tekin, Ali Güven ve Erhan Güleryüz ilk albümlerini Hakan Peker'in desteğiyle çıkardı. Hakan Peker, Türkiye'de ilk profesyonel tanıtımlar yapan, ilk ciddi klipleri çeken ve Türkiye müzik sanayisine video klip olgusunu kazandıran isim oldu.
Kelimeler yetmez böyle bir aşka.
Dansları ve şarkılarıyla ortalığı kasıp kavuran Hakan Peker kısa sürede genç kızların sevgilisi olmayı başardı. Bir röportajında çapkın olduğunu itiraf ederek şunları söylemişti. Eskiden çok çapkındım ama artık dingin bir hayat sürüyorum. Bir de çok yakışıklı olduğum için talep çoktu. Hiç zorlanmam gerekmiyordu. Her zaman kadınlar gelirdi. Onun da şöyle bir handikapı oluyor. Siz asla tercih edemiyorsunuz. Her zaman sizi seçenlerle ilişkiye giriyorsunuz.
İlla ki aşk arıyorum.
bin dokuz yüz doksan üçten iki bin altıya kadar neredeyse her iki yılda bir albüm çıkaran Hakan Peker, prodüktörlük yaptığı dönemde birçok isme yardımcı oldu. Bazı isimlere verdiği desteklerden ötürü boykot bile yedi. Günaydın'a verdiği röportajında Kral T V'den iki yıl boykot yediğini şöyle anlatmıştı. Emeğimin çok geçtiği insanlar oldu ve birçoğu şu an star. Geçen gün Yeşim Salkım videomu paylaşmış ve bu benim vefa borcum diye yazmış. Çünkü Yeşim'le Hakan Uzan flört ederken Cem Uzan Yeşim'in albümünü basan olursa o firmanın klipleri asla kanalımızda yayınlanmayacak demiş. O dönem Yeşim'in albümünü hazırladığım için Uzan'dan iki yıl boykot yedim. Daha sonra Hakan Uzan'la evlendiler. Onlar erdi muradına, ben yedim boykotu. Yeşim'in klipleri yayınlansa da benim kliplerim durdu.
Ona buna yok yere inandım.
Hakan Peker'in Kral T V ile yaşadığı gerginlik bununla da sınırlı kalmadı. Ünlü sanatçının yeni şarkısının en çok dinlenenler listesinde ilk yirmide yer almadığı için Kral T V'yi bastığı iddia edildi. Bu konuyla ilgili de şunları söyledi Hakan Peker. Ben oraya devletle gittim. Türkiye Cumhuriyeti adına hakkımızı korumak adına oradaydım. Oraya giden insanlar da baskın falan yapmadılar. Hukuki olarak yapılması gereken tespiti yaptılar. Hakan Peker aynı zamanda yılların eskitemediği bir jön. Sahnelere ilk adım attığı haliyle günümüz arasındaki farkı ayırt etmek bazen gerçekten hiç kolay olmuyor. Hatta geçtiğimiz günlerde ünlü sanatçı oğluyla karesini paylaştığında Hakan Peker'in hayranları oğlu daha büyük duruyor şeklinde yorumlar yaptı. O ise hep genç kalması ile ilgili şunları söylemişti. Ne yalan söyleyeyim, kliplerimi peş peşe izliyorum.
yirmi yıl önce çekilenle bugünkü arasında ben bile fark göremiyorum. Bunun genetik olduğunu düşünüyorum. Benim için büyük şans. Hakan Peker efsanesi asla bitmez bence. İlerleyen yaşına rağmen yıllara meydan okuyan Hakan Peker'in sosyal medya hesabından paylaştığı videoda yüzündeki şişlikler dikkat çekmiş ve hakkında estetik mağduru oldu şeklinde haberler yapılmıştı. Ünlü sanatçı magazin basınını tiye alarak şunları söylemişti. Saçma sapan bilip bilmeden aptalca yorumlar yapmayın. Hava soğuk, ödem yapmışım. Spordan yüzüm şişmiş. Yok estetik mağduru falan filan abuk subuk yorumlar. Hepiniz doktor olmuşsunuz maşallah. Henüz yaptırmadım ama ihtiyacım olduğunda da göğsümü gere gere yaptırırım. Rahat olun, yaptırırsam eğer estetik mağduru olmam, estetik harikası olurum.
Unutmadım seni, unutamadım.
Çok çapkındım açıklaması yapan Hakan Peker bugüne kadar üç kez nikah masasına oturdu. İlk evliliğini bin dokuz yüz seksen bir yılında yapan ünlü sanatçı bin dokuz yüz seksen üçte Burak ismini verdiği çocuğunu kucağına aldı. bin dokuz yüz seksen altıda ikinci kez evlenen Hakan Peker'in bu birlikteliği sona erdi. Hakan Peker birçok trajik olayda yaşadı hayatı boyunca. yirmi iki yaşındaki üniversite öğrencisi Sinem Meriç'le aşk yaşayan Hakan Peker'in iki bin ikide nikah masasına oturması bekleniyordu. Ancak ünlü sanatçı sevgilisinin canına kıymasıyla çok sarsıldı. Canına kıymadan önce Hakan Peker'e "Hoşça kal bebeğim, seni seviyorum" mesajıyla veda eden Meriç, kaldığı öğrenci yurdunun banyosunda bilgisayar kablosuyla canına kıydı. Hakan Peker ise çok büyük bir üzüntü yaşadı ve olayın ardından şunları söyledi. Sinem'le bir yıldır birlikteyiz. Bu ilişki bir kaçamak değil, çok ciddi bir temelde ilerliyordu. Ailesinin de bu birlikteliğimizden haberi vardı. Ama çoğu zaman Sinem'in psikolojik problemleriyle uğraşıyorduk. dört beş aydır psikolojik tedavi görüyordu. Canına kıydığı sırada oğlumla yemek yapıyordum. Bana hoşça kal bebeğim, seni seviyorum yazan bir mesaj göndermiş. Keşke daha erken fark etseydim. Yurda gittiğimde binanın önünde polisler vardı. Kaybettik dediler. Onu iyileştirmeye çalışırken bu acı bana çok ağır geldi. Hakan Peker üçüncü evliliğini iki bin on iki yılında yaptı. Bu evliliği ise altı yıl sürdü. Hakan Peker boşandıktan iki sene sonra verdiği bir röportajında yeniden evlenmeye sıcak baktığını söyleyerek görücü usulüyle evlilik sinyalini vermişti. Bekarlık iyi gidiyor, yalnızlığa alıştım. Ama eş dost aracılığıyla görücü usulüyle evlenebilirim de. Uzun boylu, esmer, güzel, hoş bir hanımla iyi olur dedi. Kariyeri boyunca on yedi albümün altına imza atan Hakan Peker iki bin on dokuzda son albümüm dediği Asil'i çıkardı. Birçok isim unutulmamak için çabalarken o tırnaklarıyla kazıya kazıya geldi. Şimdilerde ise şöhret dünyasından silinip gitmek istiyor. Artık kendi köşesine çekilip sade bir hayat sürmek isteyen sanatçı ikinci sayfa programında vasiyetini şu sözlerle açıklamıştı. Ölene kadar müzik yapayım, sahnede öleyim diye bir düşüncem yok. Benim için her şeyin bir sonu var. Yaşam müzikten ibaret değil. on yedi adet albüm çıkardım. Binlerce konser verdim.
Kendime çiftlik kurmak istiyorum. Sade bir hayat hayalim var. Ben bugünden sonra unutulma hakkımı kullanmak istiyorum. Öldükten sonra olan bütün şarkılarımı silsinler. Bana Hakan Peker gecesi yapmalarını istemem. Öldükten sonra olur ya anma gecesi falan istemiyorum. Vasiyetimdir. altmış iki yaşındaki Hakan Peker unutulmak istese de Türkiye'nin onu unutması pek mümkün olmayacak gibi görünüyor. Usta sanatçıya sağlık ve huzur dolu yıllar diliyoruz. doksanlar ve iki binlere damga vuran şarkılarıyla unutulmaz bir Hakan Peker geçiyor bu hayattan.